Ne kadar çok sayıda insanın spiritüel bir balonun ucunda asılı kaldığını daha vurgulu şekilde fark etmiş oldum. Bu videoyu çekmek ve çok az kimseyle paylaştığım kişisel deneyimlerimi de bir ölçüde anlatmak kaçınılmaz oldu. İnsanlar beden farkındalıklarını ve dünya ile temaslarını yitiriyorlar. Bana yaptığı ilk seansı hayatım boyunca unutamadım. Ruhsal deneyimler yaşıyor olmak, bedendeki enerji akışını hissediyor olmak bizi şifacı yapmaz. Dünyada maneviyat, ruhun rehberliğini yitirmemek için lazımdır insana. Uçuşa geçmek, boyut açmak, galaksilere uzanmak için değil. O zaman anladım ki insan bütün bu imgeleri aslında oradan indiriyor. Herkesin içinde bir galaksi var. Evren herkese tanımlı. Anlatmak istediğin hikayeye odaklandığın zaman istediğini yaratabiliyorsun. Hayat bir rüyadır. Siz nasıl yorumlarsanız öyle yaşanır. Merhaba, bugünkü videoya en çok bana yazdıklarınız ilham verdi. Ama bu konu en az bir yıldır üzerinde kafa yorduğum bir mesele. Eğitimlerde, bireysel mentorluk görüşmelerinde dinlediğim deneyimler var. Dijital mecrada yayınlananlar, konuşulanlar, basılan kitaplar. Hepsi bana bir şey söylüyordu. Ama ne kadar çok insana dokunursanız o kadar fazla veri elde ediyorsunuz. Bana yazdıklarınız sayesinde ne kadar çok sayıda insanın spiritüel bir balonun ucunda asılı kaldığını daha vurgulu şekilde fark etmiş oldum. Bu videoyu çekmek ve çok az kimseyle paylaştığım kişisel deneyimlerimi de bir ölçüde anlatmak kaçınılmaz oldu. Hem anlatacağım hem de bugünkü aklımla analiz edeceğim. Siz de göreceksiniz ki aslında her şey benden banaydı. Hayat bir rüyadır. Siz nasıl yorumlarsanız öyle yaşanır. Buraya geleceğim ama en sondan başlamak icap ediyor. Konu şu: spiritüel eğilimler ve uygulamalar yüzünden madde farkındalığını yitiren kişilerle sıkça karşılaşıyorum ve bu durum her geçen gün artıyor. Biliyorum bütün bu çalışmalar başlangıçta kendimizi fark etmek, düğümleri çözmek ve daha güçlü hissetmek amacıyla başlıyor. İster nefes, ister enerjiyle olsun, ister ses, ister frekans, imajinasyonla olsun, bilemiyorum artık. Türlü türlüsü var bunların ve yetişmek mümkün değil. Ama ez cümle bu işlerin ölçüsü kaçtığı zaman insanlar beden farkındalıklarını ve dünya ile temaslarını yitiriyorlar. Ölçüsü nasıl kaçıyor derseniz bu tür uygulamaları yaşam rutini veya yaşam amacı haline getirince kaçıyor. Yüksek titreşim içeren enerjisel bilgiyle ilk temasta yaşanan o aşkın deneyim kişinin başını döndürür ve biliyorum sonsuza dek orada kalmak istersiniz. Anlattıklarınızda da yazdıklarınızda da hep bunlar var. Bunların yanında dünyanın nasıl anlamsız kaldığından, boşlukta hissettiğinizden, yaşamınıza ve onun gerçekliğine odaklanamadığınızdan da bahsediyorsunuz. Dünya meseleleri tatsız tuzsuz kalıyor, biliyorum, sizi anlıyorum.
Buraya bir parantez açıp kendi deneyimimi sokuşturayım isterseniz. Sene 2004, habercilik yıllarım benim. Medya sektöründe bir çeşit kurtlar sofrasında çalışıyorum. Belki rafine bir kurtlar sofrasıydı bizimkisi. Bir arkadaşımın tarifiyle kadife eldivenlerle boks maçı yaptığımız bir sektördü diyebilirim. O zaman öyleydi. Şimdisini bilmiyorum. Üzerimdeki baskı ve yorgunluk tarifsizdi. Bir yandan da yeni anne olmuştum. Yeni hayatıma adapte olmaya çalışıyordum. Boynum, sırtım düğüm düğüm, fizik tedavi, ilaçlar falan zerre kadar fayda etmiyor. Ben bir arkadaşımın tavsiyesiyle biyoenerji uzmanına gittim. Bana yaptığı ilk seansı hayatım boyunca unutamadım. Ve o anki hazzın benzerini hiçbir enerji çalışmasında ya da sonrasında yaşadığım beden dışı deneyimlerde dahi bulamadım. Şöyle tarif edebilirim. Başımdan aşağı bir kova ışık suyu dökülmüş gibi hissettim. Neden bu denli iz bıraktı derseniz, çok yerli yerinde ve hatta gecikmiş bir takviyeydi. Çünkü ben ruhumla bedenim arasında aslında her zaman gözetmem gereken dengeyi ruhumun aleyhine olacak şekilde yitirmiştim. Hep verdiğim tahterevalli örneğinde olduğu gibi o ilk seansta diğer tarafa ben hızla fırlatıldım. O deneyim bana öyle büyük bir kavuşma hazzı yaşattı ki bir daha ben eski dünyama tam anlamıyla dönemedim. Sanki ölüme yakın bir deneyim etkisi bıraktı bende. Adım adım uzaklaştım. 5 sene kadar sonra da tamamıyla koptum. Sonrasını da anlatırım size ama şuradan devam edeceğim. Bu durum insanları büyülüyor ve hep orada kalmak istiyorlar. Bir sürü eğitim var, bir sürü yöntem var. Birinden diğerine adeta sürüklenen bir kesim de var. Onların genel yakarışı da şöyle. Hepsi iyi geldi, bir şeyler öğrendim ama hiçbirinde tam anlamıyla aradığımı bulamadım. Çünkü aradığınız orada değil. Onlar sadece sorun giderici yöntemler olabilirler. Bir yaşam tarzı olamazlar. Sizin hayat amacınız da olamazlar. Herkes şifacı değildir. Olmak zorunda da değildir. Ruhsal deneyimler yaşıyor olmak, bedendeki enerji akışını hissediyor olmak bizi şifacı yapmaz. Beden öncelikle maddedir arkadaşlar. Ona yüksek titreşim indiren çalışmalarla yüklenmek, eski nesil bir telefona son güncellemeleri yüklemek gibi bir etki yaratıyor. Nasıl ki telefon fazla ısınıyor, arıza veriyor, kendini kapatıyor. Bedensel varlığımızda da benzer tepkiler ortaya çıkabiliyor. İnsanlardan uzaklaşmak, kafa karışıklığı, öte alemlere, galaktik boyutlara dair fanteziler üretmek ve bunların içinde yaşamaya başlamak gibi şeylerden söz ediyorum. Bunların sonu yoktur. Çünkü bilinç sınırsızdır. Bilincin seviyeleri videosunda anlatmıştım bunu. İnsan bilincinin varabileceği son nokta bile bilincin gerçek potansiyelinin içinde bir nokta gibidir.
Neden? Çünkü nihayetinde insanız. Bir bedenin içindeyiz. Bir yanımız bu dünyaya, bu toprağa ait. Hepsinden de önemlisi buraya biz dünyayı, madde hayatını deneyimlemeye geldik. Ömür sınırlı. Bizler zaten ruhsal varlıklarız. Geldiğimiz yer orası, gideceğimiz yer de orası. Dünyada maneviyat, ruhun rehberliğini yitirmemek için lazımdır insana. Uçuşa geçmek, boyut açmak, galaksilere uzanmak için değil. Sadece ruhumuzla aramızdaki kanalı açık ve temiz tutmak için. Yolcu nereden geldiğini bilirse, burada ne yaptığına, nasıl bir rota izleyeceğine dair rehberlik alabilir. Ve spiritüel bilginin öyle oluk oluk değil, damla damla gelmesi gerekir. Sindire sindire hayata katılması gerekir. Tarımda toprak damla sulama yöntemiyle beslenir. Oluk oluk suyu dökerseniz toprak mineralini, zenginliğini kaybeder. Beden de topraktır. Her türlü ruhsal enerji bu bilinçle kullanılmalı. Bedenin ve içinde döndüğü yaşamın onu kullanmasına, sindirmesine zaman tanınmalı. Beden bizim evimizdir dostlar, mabedimizdir. Bu dünyadaki en kıymetlimizdir. Her türlü nazımızı, şımarıklığımızı, ihmalkarlığımızı çekenimizdir. Onun koluna spiritüel bir balon bağlayarak ayaklarını yerden kesmemiz hiç de sağlıklı değil bana göre. Hatta insafsızlık. Nasıl ki kediler her bir yanlarını yere sürterek topraklanırlar, ruhsal boyuttan akan manevi bilgi de böyle. Bu şekilde toprakla birleşmek ister. Maddede görünür olmak ister. Bu nasıl olacak? Bizim vasıtamızla olacak. Biz bir balonun ucunda asılı vaziyetteysek, ayaklarımız yere değmiyorsa, indirdiğimiz bilginin de bir kıymeti yok. O da bizimle birlikte asılı durumda, topraklanamadı. Bunlardan faydalanmayın demiyorum. İhtiyaç duydukça ben de yararlanıyorum ama lütfen kendinizi şoklamayın. Hele şok etkisi yaratan uygulamalardan, maddelerden lütfen uzak durun. Kilit cümle şu aslında. İhtiyaç duydukça. Siz her Allah'ın günü serum alıyor musunuz? Ne zaman alıyorsunuz? Rahatsızlandığınız zaman, yüksek miktarda su ve mineral kaybı yaşadığınız zaman. Bedenimiz güçlüdür, zorlukların içinde pişer, hayatın içinde kuvvetlenir, güzelleşir. Ona alan açın, zaman tanıyın. Bırakın hayatın içinde mücadele de versin. Ne zamanki deposu boşalır ya da fazla baskı gelmiştir, kanallarda düğümler oluşmuştur, o zaman takviyeye ihtiyaç olabilir. Çakralar kapanabilir, bazen öylesi de gerekebilir. Bu dünyanın sonu değildir. Müdahale edilmesi gereken bir durum olmayabilir. Bedenimizin bilgeliğine itimat edebiliriz. Onları her daim açık tutmaya ya da enerji bedenini sürekli olarak ışıkla yıkamaya gerek yok benim kanımca.
İnsanlık bir dönem çilecilikle ereceğini düşündü. Eziyeti gören beden, dışlanan, hor görülen dünya nimetleri oldu. Şimdi de enerjiyi, titreşimini yükselterek hızlı bilinçlenebileceğine dair bir eğilim yaşatıyor. Bunun sonucunda da dışlanan yine madde deneyimi, eziyeti çeken, ihmal edilen yine beden. Öyleyse en baştan hizalanalım. Ben dünya yaşamını, maddeyi deneyimlemeye gelmiş bir ruhsal varlığım. Ruhsal kanalım açık mı? Yani ruhum ilhamlarıyla, bilgeliğiyle yaşamın içindeyken beni besleyebiliyor mu? Bu durum kendimle, diğerleriyle, dünya ile olan ilişkime iyileşme şeklinde yansıyabiliyor mu? Yanıtınız olumluysa bu kadarı yeterlidir. Burada dengede kalmaya bakın. Denge bir tarafın aleyhine bozulacak olursa o zaman bir hal çaresi ararsınız. Hepsi bu kadar. Yaşamaya bakın. Kendi hikayeme dair açtığım parantezi şimdi biraz daha doldurup kapatacağım. Tabii ben bir süre o tatlı tesirin peşinde koştum. İtiraf ediyorum, epeyce de uzun bir süre. Bir müddet sonra sektörü de bıraktım. Buraya ait değilim, iyi gelmiyor bana diye. Ki bu da doğruydu. O sırada bazı enerji çalışmalarına yöneldiğim de oldu. Buradan ismini vermeyeceğim. Bildiğiniz şeyler zaten. Yıllar önce pek çeşit de yoktu. Hepsi çok hızlı çalıştı bende. Açılımlar yarattı. Pek çok enerjisel deneyimi, hatta beden dışı deneyimleri beraberinde getirdi. Fakat beni aslıma uyandıran şu oldu. Bütün bunlar çok keyifliydi ama kendimi anlamak, tanımakla ilgili, kendi kendimle yani dünyadaki insan kimliğimle ilgili meselelere olgun, kalıcı çözümler getirmiyorlardı. İki dünya arasındaki köprüyü Jung kurdu bende. Analitik psikoloji öğretisi onun. Kolektif bilinç dışını onun sayesinde tanıdım. Arketiplerin dünyasını keşfettim. Ve o zaman anladım ki insan bütün bu imgeleri aslında oradan indiriyor. Herkesin içinde bir galaksi var. Evren herkese tanımlı. Anlatmak istediğin hikayeye odaklandığın zaman istediğini yaratabiliyorsun. Bu bazen Jung'un Kırmızı Kitap'ta yaptığı gibi mitolojik karakterlerle buluşmak, konuşmak şeklinde oluyor. Bazen meleklerle ya da galaktik ailemizle irtibata geçmek şeklinde oluyor. Yanlış anlamayın, bunların hepsi gerçektir ama özleri itibarıyla gerçektir. Bizim temas ettiğimiz şey onları izlenebilir kılmak için üzerlerine giydirdiğimiz hikayeler oluyor. Mana alemi, oradaki özler, esaslar yani arketipler aslında şekilsizdir, formsuzdur. Her yolcu oraya intikal ettiğinde aynı şeyi deneyimler. Fakat insan olduğumuz için deneyimi tanımlayabilmek için, izlenebilir kılmak için üzerlerine bir hikaye giydiririz. Bu kimi zaman mitoloji olur, kimi zaman kutsal kadim hikayeler olur, astroloji, simya olur ya da çağdaş kozmik mitler, söylenceler olabilir.
Hepsi de gerçektir arkadaşlar. Hatta gerçek olan o taraftır. Burası semboldür. Ama başından beri söylediğim gibi biz dünya deneyiminden geçen ruhsal varlıklarız. Bu hikayeler bizim için seyirliktir. İlham verir, ufuk açar, yolda tutar ama dünya gerçekliğimize ait değiller. Onlar ruhla aramızda kanal olabilirler ama yolumuz olamazlar. Onları dünyevi gerçekliğimizin yerine koyamayız. Bir de şöyle tarif edeyim. Nasıl ki iyi anlatılmış bir filmi izlerken hikayeye kapılıp gidiyoruz. Onunla uyumlanıyoruz. Gerçek olmasa da izlerken biz gerçek bir deneyimden geçiyoruz. Kendimize dair bilgi çıkarıyoruz. Denizden kum çıkarır gibi adeta. Bizde duygusal ya da düşünsel bir farkındalık oluşturuyor. Ama en nihayetinde şunu biliyoruz ki o benim hayatım değil. Dokunabildiğim, seyredebildiğim ama içinde yaşamaya devam edemeyeceğim bir alan. Zorlarsam bulunduğum yerden kopacağımı da biliyorum. Bir şeyin aşırı tesirinde kalmak nasıl kafamızı karıştırıyorsa hatırlayın, spiritüel deneyimler de öyle bir tesir yapabilir. İnsan sadece kendi hikayesinden mesuldür. Aslında hayat bu kadar basit. Asıl kazıp çıkarması gereken gerçeklik dünya hayatında onu bekler, sıkıştırmaya da devam eder. Bari bir sonraki bölümde ben size kahramanın yolculuğunu anlatayım ve böylece tablo tamamlanmış olsun. Ben ne öğrendimse kitaplardan öğrendim. Biz ansiklopediyle büyüyen bir nesil olduğumuz için her şeyin yanıtını kitaplarda arama alışkanlığı var. Bu çok güzel gibi görünüyor ama daha önce de bu ekranda size itiraf ettiğim üzere bunun bile fazlası zarar. Hayat en büyük kütüphanedir. Okuduğunuz, öğrendiğiniz şeyler yaşamın içinde deneyime dönüşmeli. Dönüşmezse bilgi yüktür. Üzerinize baskı yapar. İnanın farkındalığınız artarken inadına yolunuza çıkan o yaşamsal krizlerin büyük bölümünün ana sebebi bu. Madem öğrendin, madem biliyorsun, o zaman neden uygulamıyorsun diye hesap soruyor hayat. Sizi huzursuz eden ya da sıkıştıran şeyleri biraz inceleyin. Derin kazın, altından mutlaka kullanılmamış farkındalıklarınız çıkacak. Orada öylece gıcır gıcır, adeta paketi bile açılmadan beklediklerini siz de göreceksiniz. Farkındalıklarınız, öğrendikleriniz öncelikle ilişkilerinize yansımalı. Bir şeyler değişmeli. Özellikle bu yolculuğun sizi şuraya doğru getirdiğini hissedebilmelisiniz.
Kendimi giderek bu bedene ve bu hayata daha fazla yerleşmiş hissediyorum. Sadece kendim olmak, yaşıyor olmak bana iyi hissediyor diyebilmelisiniz. Kahramanın varacağı son nokta buralarda bir yerdedir. Onun meselesi hayalindeki cenneti dünyada inşa etmektir. Kahramanın amacı cennetten hatırladığı o huzur ve güven duygusunu burada da hissetmek, hatta her yerde hissedebilmektir. Bu ruhsal olgunluğa erişebilmektir. Detaylarını bir sonraki videoya, kahramanın yolculuğuna bırakalım isterseniz. Kendimi anlamak için anlatıyorum. İyi ki de böyle yapıyorum. Yolum sizlerle kesişti ve bana çok iyi geldi açıkçası. Yazmaya devam edin. Gördüğünüz üzere gücüm yettikçe okuyorum. Hatta mail üzerinden yazışmak daha çok hoşuma gidiyor, itiraf edeyim. Eskiden mektup yazardık biz. Şimdi tanışmadığım mektup arkadaşlarım oldu tekrar. Ama çok uzun yazamıyorum. Alınmayın lütfen çünkü ben hepinize birden yazıyorum. Yalnız her soruya yanıt vermemi de beklemeyin benden. Haddimi aşan yaşamsal tavsiyeler istiyorsunuz bazen. Burada videolarca anlattığım üzere her şey sizden size. Bunlardan ilham alın, sizdeki karşılığını inceleyin. Hikayelerimiz renk renk, farklı farklı olsa da izlek hep aynı. Kahramanın yolculuğunda göreceksiniz zaten. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.